Hapsidi, yeni C hapsidi, yeni C hapsidi.
Şahane hamsi abi, süper hamsi buyurun.
Ne böyle ya? Yayın balığı. Bu kaç kilo gelir başka?
kırk kilo.
kırk kilo. Tartılmış bu yayın balığı kırk kilo.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yeni gelen hamsi on beşe, taze hamsi on beşe. İstavrit on lira, on on.
Buradan şöyle sana koydurturum gel ya söylüyor.
He.
Hareketlendiriyor mu?
He, aynen öyle.
Abiler buyurun, abiler buyurun, abiler buyurun.
Evet, şahane hamsi abi.